Arkadaşlar merhaba. Biz bugün Deniz Kaçar'la Ebebe'ye gittik. Orada Deniz kendisine bir tane Cosby sürpriz yumurta beğendi. Alt tarafı pembe, üst tarafı şeffaf, içindeki oyuncak görünüyor. Gel Deniz.
Tamam bak.
Evet bak pembe. Arkadaşlarına şu üstten görünen köpeği de gösterelim. Bakın. Deniz içlerinden bunu seçti arkadaşlar. Şimdi bunu sizinle beraber açacağız değil mi Deniz?
Evet.
Evet, diğer izleyen arkadaşlarına da göstereceğiz. Açalım mı? Açalım mı Deniz? Deniz kend- Evet, Deniz kendisi açıyor arkadaşlar.
Çalışıyorum. Çalışıyorum.
Ne yapıyorsun?
Çalış.
Kendin mi açacaksın? Ben yardımcı olayım mı oğlum?
Çalış.
Getir biraz ben yardımcı olayım. Başlangıcını açayım. Sen devamını getir. Olur mu?
Evet.
Burayı ben yırtıyorum. Dinozor yumurtası bu ya. Aç bakalım Deniz.
Açmıyor.
Açılmıyor mu? İşte oldu. Ah, ah, köpek mi çıktı içinden?
Köpek.
Köpek çıktı. Başka ne var? Zeminine koydukları böyle bir kart var. Köpeği göster önce arkadaşlarına. Kurmalı bir köpek. Evet. Ah.
Aa.
Zeminde şurada parkede güzel gidecek herhalde Deniz. Şurada sür bakalım. Bak şuraya koyalım Deniz. Gel. Şuraya kıvıralım. Şuraya koyalım. Buradan bunu böyle kıvırıyoruz. Mavi patileri var. Pembe tasması var. Mavi ağzı burnu var. Mavi kulakları var. Gözleri nerede Deniz?
Hı? Bu da.
Gözleri işte burada. Saçları nerede?
Hı?
Saçları.
Bu da.
Saçları burada. Deniz şu parkeye koy, orada gitsin gel. Ay ay ay. Koy koy koy, kurması bitiyor. Parkeye koy Deniz. Gitmesin mi? Elimizde mi inceleyelim? Elimizde inceleyelim istiyor Deniz. Ay kuyruğu da sallanıyor Deniz. Bak şuradan şu etiketini kopartalım. Hah, ben göstereyim mi oğlum?
Evet.
Gel. Evet, bunu önce buradan kuruyoruz çocuklar, tamam mı? Kurduk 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 kurduk. Sonuna kadar kıvırdık. Sonra halı olmayan düz bir zemine bunu koyuyoruz. İşte koyduk. Huu, ne kadar hızlı gidiyor kuyruğunu sallaya sallaya ya. Bizim böyle bir sürü oyuncağımız var ama hiç mavi köpeğimiz yoktu. Bu da çok güzelmiş.
Kuruyor.
Değil mi Deniz, kıvırıyoruz? Evet. Küçük kuyruğunu sallaya sallaya ne kadar güzel gidiyor ya. Deniz, tekrar benim kurmamı ister misin? Parkeye koy oğlum. Aferin. Ah, ah gitti, koltuğun altına gitti ya.
Gidiyor.
Deniz güzel mi? Parkeye koyduk. Koltuğun altına gidiyor Deniz. Düz koy, tamam mı? Deniz, evet, benim kurmamı ister misin?
Köpek.
Benim kurmamı ister misin oğlum? Deniz kendi kuruyor. Ama sürekli koltuğun altına gidiyor ya. Küçük kuyruğunu sallaya sallaya koltuğun altına gidiyor. Aldın mı Deniz? Alabildin mi?
Alamıyorum.
Neden alamıyorsun? Ben alayım mı? İşte koltuğun altından aldık köpeğimizi. Parkeye koyuyoruz. Parkeye dik koyuyoruz Deniz. Ah, kurulumu bitmiş. Bir daha kuralım sonuna kadar. Deniz kendi de kuruyor. Deniz koyuyorum. Babası karşıdan çek, koyuyorum. Ay, koltuğun altına git.
Ah, yanlış yere gitti arkadaşlar.
Yakaladı Deniz, yakaladı.
Koltuğun altında da arabalar var. Başka arabaları görüyorsunuz şu anda. Ah, yakaladı mı Deniz?
Deniz babana doğru koy. Koymayacak mısın?
Ha, geliyor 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 geliyor, kaçıyor. <laughs>
Deniz peki. Dinozor yumurtamızdan başka ne çıktı?
Geliyor geliyor geliyor. Bakalım başka neler varmış Deniz, şunlara bakalım.
Başka ne var bak. Bak dinozor yumurtası. Böyle kapanıyor. Böyle. Ay. Ay kapatamadım işte böyle. Hiç bizim böyle dinozor yumurtamız yoktu. Bu bir ilk oldu. Çok güzel. Çıkartma çıktı. Uçak. Uçak. Açıyorum. Deniz bu ne? Deniz bunu nereye yapıştıralım? Uçak.
Uçak.
Uçak nereye yapıştıralım? Nereye yapıştıralım oğlum?
Filin üstüne yapıştırın.
Filin üstüne yapıştıralım mı? Gel. Filin üstü de olabilir. Bizim çıkartma köşemiz var. Orada olabilir. Nereye yapıştıralım Deniz? Buraya mı, çıkartma köşesine mi?
Bu.
File mi?
File.
File. Filin neresine yapıştıralım?
Bu.
Burnuna, buraya. Filimiz de uçak gibi uçuyor zaten. Uçağımızı da yapıştırdık buraya. İşte burada.
İşte bu da.
Evet. Başka da içinden başka bir şey çıkmadı. Bunun içinden bir köpek, bir çıkartma çıktı. Köpeğimizle oynamaya devam ediyoruz. Deniz kendi kuruyor. Deniz artık kendi kurmayı başarıyor bunları. Ya pembe, pembe şeyi tasması çok tatlı değil mi Deniz? Dido'nun da tasması var bizim köpeğimizin değil mi Deniz?
Ah!
Ay, ay koltuğun altına kaçıyordu yine.
Kaçıyor.
Deniz, köpeğimizi arkadaşlarına daha yakından gösterelim mi? Burada küçük bir dili var. Burada kulakları var, saçı var. Papyon gibi tasması var. Burada kuyruğu var. Üstünde kırmızı kırmızı yazıları var. Hadi arkadaşlarına bay bay yapalım. Biz köpeğimizin yanına diğer o bundan olan kurmalı oyuncaklarını bulalım. Ördek vardı, civciv vardı. Onları yarıştıralım böyle tık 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 hangisi hızlı gidiyor. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
No no.
No no. Ne demek no no?
Ama ama başka arkadaşlarına göstereceğimiz bir şey kalmadı ki. Bay bay demiyor musun? Ben diyorum o zaman.
Deniz hadi arkadaşlarına bay bay yap da köpeği gezmeye çıkaralım. Ha? Köpeğimize tasma bağlayalım. Arkadaşlarına bay bay yap.
Evet.
Hı hı.
Bye bye.
See you.
See you.
Adios.
Adios.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.